Allah'ım, şu gecenin yüzü su hürmetine annemi, babamı ve tüm ailemi her türlü musibetlerden koru. Merhametinden, lütfundan, rahmetinden bizleri ayırma. Allah'ım, görünür ve görünmez kaza belalardan, her türlü hastalıklardan sen bizleri koru, muhafaza eyle. Ya Rabbim, dilediğine dilediğini verir, dilediğinden de dilediğini alırsın. Hiç şüphesiz ki sen kudret sahibisin. Kudretin ve keremin hürmetine her türlü iyi şeylerimizin sonunu sen hayır ve güzel eyle. Allah'ım, benim ve ailemin arkasından gıybet eden kim var ise ve arkamızdan haberimiz olmadan kim ne iş çeviriyor ise, ne kötü plan kuruyorlar ise, sen zalime fırsat vermediğin gibi onlara da fırsat verme. İlahi Rabbim, sen benim Rabbimsin. Beni sen yarattın. Ben ise her seferinde tövbe edip, şeytana uyup, tövbesini bozup, verdiği sözden her seferinde dönen günahkar bir kulunum. Allah'ım, bizim bilip bilmediğimiz haller vardır ki sen bilirsin. Bizler bilemeyiz. Sen bizi doğru yola yönelt. Ya Rabbim, rahmetin hürmetine beni affet, ailemi affet. Bizi her türlü günahlardan koru, gıybetlerden, kul hakkına girmekten koru. Allah'ım, senin açamadığın kapı yoktur. Veremediğin hiçbir şey yoktur. Allah'ım, hayırlı kapılar aç. Ummadık yerden rızkımızı ver. Senden başka kimseye ama kimseye muhtaç etme. Ya Rabbim, ol diye hayır nasip ettiğinde, işte o nasip ettiğin kullarından eyle. Bizleri affettiğin kullarından eyle. Amin.